Nasılız bugün? İyi miyiz? Kahvelerimiz nasıl? Köpüklü mü? Huzurlu muyuz? Huzurumuz yerinde mi? Mutlu muyuz? Aman aman, mutluluğumuz yerinde olsun efendim. Efendim, Kızılay'ın başkanı var ve C E O'su. Efendim birkaç yıldır huzursuz dolaşıyordu. Nedenine bakıyorduk. Neden bu adam huzursuz? Nasıl bir sıkıntısı var? Garibim yazık. Hı, yani huzursuz. Yani huzurlu duramıyordu bir türlü. Görünmüyordu. En sonunda yani sıkıntısını anladık ve giderilmeye çalışılmış. Kısacası Sayın Kızılay'ın başkanı e, ve C E O'suna üç yılda otuz beş milyon sekiz yüz bin gibi bir rakamda huzur parası vermişler. Yani maaşının dışında artık bu huzur parası ne oluyorsa, özellikle Kızılay'da, özellikle yardım eli uzatan, fakire yardım eden insanların bulunduğu bir yerde başkanlık yapan birilerine otuz beş milyon lira huzur parası ekstradan verilmesi, maaşının dışında verilmesi onları çok huzurlu kılmış gibi gözükmüyor. Bence onlar elli beş milyon ya da altmış beş milyon gibi bir rakam bekliyorlardı huzur parası olarak. Vallahi bana sekiz yüz bin lira verseler ben bayağı huzurlu bir şekilde yaşarım. Bayağı bayağı huzurlu şekilde yaşarım. Yani onlara otuz beş milyon sekiz yüz bilmem kaç bin lira gibi bir para vermişler. Bana versinler sekiz yüz o küsuratı. Ben huzurlu bir şekilde Türkiye'de yaşayayım efendim. Siz değil mi? Güzel güzel de kahvemizi içeriz vallahi sekiz yüz bin lirayı verseler bize. <laughs> Adamlar çok huzursuz ya. otuz beş bin küsür alıyorlar. Huzur parası. Maaşları ne kadar Allah bilir. Bu arada yani yardımcılarını da filan saydığınız zaman dokuz milyon, on milyon, yirmi milyon kadar da yardımcıları huzur parası alıyor. Bu nedir ya? Yardım kuruluşunda huzur parası nedir? Bir bilen varsa ne olur söylesin ya. Çünkü ben burada huzursuz oldum. Sanki yetimlerin parası yeniyor gibi geliyor bana. Gariplerin parası, garibanların, ihtiyaç duyanların hakkı yeniyor gibi geliyor. Ne dersiniz? Kahveler nasıl? Biraz az şekerli mi? Gerçi Kızılay'ın başkanınınki bayağı şekerlidir şu anda. Hatta ballıdır kahvesi. Görüşmek üzere.